Uluslararası Ticaret ve Lojistik Kulübü Başkanı Ceyhun Civelek'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle bugün burada bulunan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sunucu arkadaşıma beni tanıttığı için teşekkür ediyorum. Fakat ben sizlere kendimi Yunus Emre'nin şu dizeleriyle tanıtmak istiyorum. Bir avuç toprak, biraz da suyum ben. Neyimle övüneyim? İşte buyum ben. Sayın Müsteşarım, çok değerli rektörümüz ve rektör yardımcılarımız, saygıdeğer dekanlarımız, bölüm başkanlarımız, öğretim üyelerimiz ve idari personellerimiz. Kıymetli konuşmacılarımız, değerli katılımcılar, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz, Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi Bölümümüz ve kulübümüzün işbirliği içerisinde düzenlenen altıncı Lojistik ve Ticaret Buluşması'na hoş geldiniz. Kulüp olarak her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz lojistik ve ticaret buluşmalarının bu yılda altıncısına imza atmanın sevincini sizlerle paylaşıyoruz. Şu an yapmakta olduğumuz bu etkinlik sadece okyanustaki bir damladan ibarettir. Fakat hepimizin bildiği gibi okyanustaki bir damla halka halka olarak tüm okyanusa yayılır. İşte bu etkinlik de dünyaya, özellikle de Türkiye'ye yayılmayı hedefleyen, Türkiye gençliğine yayılmayı hedefleyen, içeriğinde lojistik ve ticaret bulunan bir damladan ibarettir. Bu damla Türkiye'nin kısa dönemli hedefi olan iki bin yirmi üç hedeflerinde en önemli aktörlerden iki tanesidir. Bildiğiniz üzere ülkemizin iki bin yirmi üçte dünyanın ilk on ekonomisi arasına girmek gibi bir hedefi bulunmaktadır.
İşte bugün burada lojistik ve ticaret buluşmasını düzenlememizin temel amacı budur. Lojistik ve ticaret bu vizyonun önemli aktörlerinden ikisi olmasına rağmen Türkiye'nin dünyanın ilk on ekonomisine girme hedefinde rol oynayacak en önemli aktör ise şüphesiz Türkiye gençliği. Yani bizler, yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinden bugün buraya gelen üniversiteli ve liseli gençler olacaktır. Çünkü iki bin yirmi üç ve daha sonraki iki bin elli üç projelerinde şimdiki üniversiteliler ve liseliler aktif rol alacaktır. Fakat Türkiye'yi dünyanın ilk on ekonomisi arasında görebilmek için, bu hedeflere yürüyebilmek ve hatta koşabilmek için nasıl bir gençlik olmalıyız? Biz öylesine değil, ölesiye bir gençlik olmalıyız. Biz tıpkı Necip Fazıl'ın da dediği gibi bir gençlik, bir gençlik ki zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik olmalıyız. Kim var diye seslenilince sağına soluna bakmadan fert fert ben varım diyebilen bir gençlik olmalıyız. Biz ayrıştırıcı, dışlayıcı değil, birleştirici, bütünleştirici bir gençlik olmalıyız. Bakınız, eğri ve doğru kelimeleri arasında bile bir ikilik, bir ayrışma mevcuttur. Fakat görünen her zaman tektir. Öyleyse biz birlik bilincinde olan bir gençlik olmalıyız. Nasıl bir gençlik? Sınırları aşan, haddini aşan, icat çıkaran bir gençlik olmalıyız. En başta da dediğimiz gibi kendini bir damladan ibaret sayan fakat okyanusu yankılandıran bir gençlik olmalıyız. Peki bu sınırları nasıl aşacağız? Dil öğreneceğiz. Sizce ilk öğrenmemiz, ilk öğrenmemiz gereken dil hangisidir? Şüphesiz ki hepimizin aklına ilk olarak İngilizce gelmiştir. Hayır arkadaşlar. İlk öğrenmemiz gereken dil, Barış Manço'nun da söylediği gibi insanın ilk öğrenmesi gereken dil İngilizce, Almanca, Fransızca değil, tatlı dildir. Bizler Türkiye gençleri olarak önce tatlı dilli olmayı, sağlıklı iletişim kurabilmeyi, saygılı, sevgili, vefalı olabilmeyi, yani etik olabilmeyi öğrenmemiz gerekir.
Daha sonra tabii ki sınırlarımızın dışına çıkacağız. Kendi alanımızda ilerleyebileceğimiz dünya dillerini öğreneceğiz. Üniversitede Erasmus tecrübesini yaşayacağız. Yurt dışına çıkacağız. Kültürümüzü öğretip kültürler öğreneceğiz. İnsanlara değer katmayı öğreneceğiz. İyiliği karşılık beklemeden yapacağız. Dünya insanlığına, Türkiye'ye katkı sağlayabilmek için makamlara, mevkilere geleceğiz. Fakat makama, mevkiye geldiğimizde tıpkı bir buğdayın başağı gibi içimiz dolu fakat başımız eğik olacağız. Kimseleri küçümsemeyeceğiz, hor görmeyeceğiz. Tıpkı Yunus Emre'nin hocası Tapduk Emre'nin de söylediği gibi kendi günahımızı çeken bir terazi bulunur mu ki? Başkalarının günahını tartarız. Bu yüzden birilerini değil her zaman kendimizi hor göreceğiz. Lisede ve üniversitede başarıyı sadece derslerden ibaret görmeyen bir gençlik olacağız. Kendi alanımızda stajlar yapacağız, çalışacağız. Bir elimiz kalem tutacak, bir elimiz iş. Tek kanatlı kuş uçar mı hiç? Liselerde, üniversitelerde her şeyi sadece hocalarımızdan beklemeyeceğiz. Hayret değil, gayret edeceğiz. Emin olun, biz öğrenmek istemedikten sonra hangi üniversitede okuduğumuzun, hangi lisede okuduğumuzun, hangi hocadan ders aldığımızın hiçbir önemi yok. Bir söz var. Olmazsa müritte kabiliyet, olsa da neye yarar Mürşide Ahmet. O yüzden liseli kardeşlerim, lisedeyken tek derdimiz dersleri yüz olarak geçmek olursa mezun olduğunuzda hayatla yüz yüze kalırsınız. İşte bu yüzden sevgili üniversiteli arkadaşlarım, bizlerin de üniversitede tek derdi dersleri A A ile geçmek olursa mezun olduğumuzda A A deyip kalabiliriz. Bizim Türkiye gençleri olarak başarıyı derslerden ibaret görmememiz gerekir. Başarıyı insanlığa faydalı olabilmek için gece gündüz çalışmak, erken kalkıp yol almak, lisede ve üniversitelerde ilgi duyduğumuz kulüplerde, topluluklarda yer alarak ekip yönetimini öğrenmek, yabancı dil öğrenerek kültürümüzü öğretmek ve kültürler öğrenmemiz gerekir. En önemlisi de arkadaşlar, Bu dünyadan göçüp gitmeden bir iz bırakmamız gerekir. Bu nasıl bir iz? Biz dünyada olmasak da adımızın anılacağı bir iz. Bir söz, bir cümle, bir kitap, bir öğrenci, bir resim, bir mimari, bir inovasyon. Yani insanlığa faydalı olabilecek bir değer. Yoksa yine tıpkı Barış Manço'nun dediği gibi eğer bir iz bırakmaz isek adımızı hatırlayan son kişi de öldüğünde aslında hiç yaşamamış olacağız. Bir ko- bu konuda yine bir atasözümüz var. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Tarlada iz bırakacağız, iz. Bugün burada Tapduk Emre'lerin, Yunus Emre'lerin, Necip Fazıl'ların, Barış Manço'ların adı anılıyorsa hep tarlada bir iz bıraktıkları içindir. İnsanlık adına çalıştıkları içindir. O yüzden biz de tarlada bir iz, tarihte bir iz, ardımızda bir iz bırakacağız. İşte değerli arkadaşlarım, en başta da söylediğim gibi biz öylesine değil, ölesiye bir gençlik olacağız. Davamız için, insanlık için, Türkiye için ölesiye bir gençlik olacağız. Tıpkı canını hiçe sayan gazilerimiz ve bu ülke için canını veren aziz şehitlerimiz gibi. Bildiğiniz üzere yarın on sekiz Mart, ben de bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizi ölesiye sevmiş tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve selamla anıyorum. Ayrıca geçtiğimiz günlerde ülkemizde yaşanan talihsiz olaylarda vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Konuşmamı bitirmeden önce teşrifleriyle bizleri şereflendiren Sayın Müsteşarımıza, altıncı Lojistik ve Ticaret Buluşması'nın düzenlenmesi için bizlere her türlü desteği veren Sayın Rektörümüze ve rektör yardımcılarımıza, dekanlarımıza, bölüm başkanlarımıza, tüm öğretim üyesi hocalarımıza, idari personellerimize, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, Halkla İlişkiler ve Bilgi İşlem başta olmak üzere tüm birimlerimize, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, üniversiteler, liselerden katılım sağlayan Tüm öğrenci arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına altıncı Lojistik ve Ticaret Buluşması'nı düzenleyeceğiz. Kim var dediğimizde sağına soluna bakmadan ben varım diyen kulüp üyesi ve gönüllü arkadaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim. Ayrıca hayatımın her anında, her alanında benden maddi ve manevi hiçbir desteğini eksik etmeyen, aldığım tüm kararlarda arkamda duran, beni bu özel günde de yalnız bırakmayarak Nevşehir'den buraya gelen sevgili aileme ve siz değerli katılımcılarımızı yetiştiren tüm ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyor. Bilinçli günler diliyorum.